Normalde geçen yılda vereceklerdi, ondan önceki yılda vereceklerdi. Her yıl verecekler.
Gelmez evladım. Hiç boşuna bekleme.
Şubat'tan önce gelmez tahminim.
Gelir gelir. Gelir. <laughs> İnşallah gelir.
Bu fiyatlarla doğalgaz şimdi gelse bile Milas halkı için zül olacaktır.
Milas 2022'nin 3. çeyreğinde geleceği söylenen doğalgaz aradan geçen 2 yıllık aranın ardından hala gelmiş değil. Vatandaşlar ne zaman geleceğini merak ediyor. Dönem dönem şu tarihlerde gelecek denildi ama hala gelmedi ne yazık ki. Yetkili kurum tarafından yapılan açıklamadaysa 1 Kasım tarihinden itibaren, yani bugünden itibaren aboneliklerin alınmaya başlanacağı söylendi. Vatandaşlara soracağız doğalgazdaki son gelişmelerle ilgili, bakalım neler düşünüyorlar.
Ben de istiyorum gelmesini çok. Ama geleceğine inanamıyorum şu anda.
Girişteki Cumhuriyet Mahallesi'nin falan gelecek dediler ama ben merkezde oturuyorum. Orası çok tarihi bir yer olduğu için oralara gelmeyeceği söylendi. Gelmeyecekse ben de ilgilenmedim. Gelirse çok iyi olur. Çünkü doğalgaz bir kere havanın temizliği için bizim için çok önemli.
Gelirse iyi olur, seviniriz.
Allah Milas'a gelmez ablam bu yol yapımından dolayı.
Uzun sürede gelmediğinden dolayı bu kadar kısa sürede gelebileceğine inanamıyorum. Eğer gerçekten gelebilecekse şu ana kadar neden beklendiğini merak ediyorum.
Bu konuyla ilgili güvenimi yitirdim ben.
Doğalgaz gelmesi Milas için çok iyi. Hava kirliliği çukurda olması için ve biraz daha ekonomik olması söyleniyor. O açıdan temennimiz gelmesi. Fakat bekledim de gelmedin şarkısı gibi oldu. Yani şarkıyı da söyleyebilirim ama uzun zaman alır.
Bizim apartmanda birkaç arkadaş taktırdı ama ben taktırmadım henüz. Ben inanmıyorum yani bu yılbaşı kadar geleceğini düşünmüyorum zaten.
Milas'ın hepsi tamamlanmadı ki. Hayıtlı ve Cumhuriyet yapıldı herhalde. Diğerleri bekliyor. Yani en az bence 2 yıl.
Abi bana kalırsa seneye kalır zaten doğalgazın gelmesi bir. İkincisi şey var, doğalgazdan daha öncelikle kazdıkları yerleri kapatmamaları. Hem araçlar hem insan sağlığı, o toz toprağı her gün yiyoruz. Bence o daha büyük bir sıkıntı.
Kışın burası sobalardan berbat. Yani İnşallah gelir.
Doğalgaz bundan sonra külfetli bir olay. Yani olsa bile insanlar çok sıcak bakmayacak. Ben İstanbul'da yaşadım onun keyfini ama bu fiyatlarla doğalgaz şimdi gelse bile Milas halkı için zül olacaktır diye düşünüyorum.
Çok büyük hevesler içinde bekliyoruz. İnşallah Kasım'a diyor, Ocak dediler. Aralık mı diyorsunuz? Gelir mi acaba?
Bilemiyorum.
Gelir gelir. Gelir. <laughs> İnşallah gelir. Çünkü çok güzel, çok büyük kolaylık. Çocuklarım İstanbul'da yaşıyor. Doğalgaz, su, sıcak su, ısınma, havanın temizliği.
Hele Milas çukurdayız.
İşinde uzman kişilerin yapması gerekiyor. Altyapıda kullanılan malzemeler sıradan bir malzeme olmamalı. Doğalgaz patlaması ciddi bir risk teşkil eden bir durum. Zaten İstanbul gibi metropol şehirlerinde uzun yıllardır doğalgaz olmasına rağmen orada bile zaman zaman doğalgaz patlamaları veya buna benzer olaylar görüyorum. Burada da olması için altyapının tam anlamıyla düzenli ve sistemli çalışmayla hazır hale getirilmesi gerekiyor.
Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz son toplantılardan birisinde yaptığı açıklamada Milas'a doğalgazın Aralık ayında geleceği yönünde bilgiler aldıklarını söylemişti. Vatandaşa sorduk, sizler de dinlediniz. Vatandaş ne yazık ki doğalgazın gelmesi konusunda umudunu kaybetmiş durumda.